<clears throat> Oğlum bu evde nasıl oturdunuz? Uzaktan gören bir şey zannediyor.
Baba kiralar çok yüksek. Ucuza bulduk bu evi.
Sirac, oğlum ben fiyakasında değilim. Tamam sen erkeksin. Ezeli ha? Bacınla kapısı penceresi düşen evde nasıl oturdun?
Gücümüz bu kadarına yetti baba. Hem mahalleli bizi çok seviyor. Zeliha da onların kızı gibi. Korkma. O okulda ben işte. Yatmadan yatmaya geldiğimiz için.
He anladım. Ama bu külfetle böyle olmaz. Önümüz kıştır. Bu evin eksikleri var. Baba, kapı pencereyi tamir etmek lazım. Bir soba kurmak lazım. Açığı gedi çoktur.
Tamam baba merak etme sen. Ben her şeyi alırım.
He oğlum. Üzülme sen de. Hepimiz eksiğini gediğini tamamlarız. Malik de çalışır. Değil mi oğlum? Bekir de. Hani Bekir?
Çıktı o. Kafeye gitti herhalde.
Minacığım. Geldik canım benim, geldik. İyiyim, sen nasılsın? Provaya mı? Bugün mü? Ha. Tamam peki, gelmeye çalışırım. Öpüyorum.
Abla nereye? Ben de geleyim mi? Ne olur.
Kızım, işiniz olmadığı zaman sokaklara düşmeyin.
Yok baba, Nazım amcanın kızı Mina. Çağırıyor da. Tabii izin verirsen eğer. Hem Malik de gelir bizimle. Beraber gideriz ha?
Baba bırak onlar geçsinler. Biz de kafeye gideriz. Dönerken de tamir için gereken eşyaları alırız.
Ey, tamam öyleyse. Dikkat edin ha.
Tamam.
Feda Kemal, istersen seni ben bırakayım.
Yok dede, ben trenle giderim.
Hadi buyur.
Ayol taşla vedalaştılar, toprakla vedalaştılar, duvarla vedalaştılar. Hayır ne yapıyorlar? Evin gönlünü mü alıyorlar? Bak gaz uçağı kaçıracağız. Rica etsem söyle de çabuk olsunlar.
Sen evlenmek için bana hak helal ettin değil mi?
Kader. Kim derdi ki sen benden önce gideceksin Abbas?